Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler. Bugün ekranlarımıza Özkan TEMURLENK'in Oset sülaleleri ve Türkiye'de aldıkları soyadlarının şemasını ekranlarımıza taşıyacağız. Özkan TEMURLENK dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor? Binicilik sporuna uzun süre hizmet etmiş bir Oset. Binicilikle ilgili beş tane kitabı var. Bugün bütün kitapçılarda bu kitaplar mevcuttur. Almak isterseniz kitapçılarda rahatça bulabilirsiniz. Özkan, Özkan TEMURLENK Türkiye'yi başarıyla temsil etmiş, Türkiye birincilikleri ve kupaları mevcuttur. Ekranlarda da görüyorsunuzdur. Özkan TEMURLENK bu çalışması Osetlerin Türkiye'ye gelirken aldıkları soyadları ekranlarımıza getirmiştir. Osetler Türkiye'ye geldikleri zaman bazı sülaleler tek soyad alırken bazıları da birbirlerinden habersiz oldukları için üç veya dört tane soyad almışlardır. Oysa şemada da göreceğiniz gibi bunlar kardeş de olabiliyorlar. Osetler gerçekten iyi çalışmalar yaptıklarına şahit oluyoruz. Bunlardan bir tanesi de ekranlarımıza daha önce getirdiğimiz gibi e, amcam olan e, sevgili Yahya, Allah rahmet eylesin, Yahya e, Alpay'ın yapmış olduğu bir çalışma, soy ağacı, soy, soy ağacı çalışması vardı. Zuhal abla da ona yardım etmişti ve Zuhal ablaya bu kitabın tamamlanması kısmet oldu. Ve bütün Osetlere, akrabalarımıza bu kitabı verdikleri için Zuhal ablaya ve rahmetli Yahya Alpay'a çok çok teşekkür ediyoruz. En azından kendi akrabalarımızı bu kitapta rahatça bulabiliyoruz ve akrabalık bağlarımızı biraz daha geliştirmemize neden oluyorlar. Şimdi ekranlarımıza hemen birer dakikalık bir görüntü geliyoruz. Ee, Sayın Özkan Temurlenk'in e, görüntüleri var. Arkasından soy ağacı şeması gelecek. Bizleri şimdiden seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım e, bu görüntüleri sizler de beğenmişsinizdir.
Ахизы зӕрдӕйы дӕ бакаст, бахуд ма мӕм цӕй. Ма мын дӕтт уыцы цин ды барстӕй, ма йӕ дӕтт бӕрцӕй. Бахуд мӕм, бахуд мӕм, о мӕ бон, ды дӕ зӕдынгас мӕ Бонвӕрнон, разыл дӕ худтӕй мӕ сӕр. Абон дӕ бахудтӕй райхъал бон, дзуры мын сусӕгӕй уый дӕ ном, разыл дӕ уындӕй мӕ сӕр. Фесты мӕ зӕрдӕ урс уӕрыккау, куы айхъусын дӕ худт. О, фӕуон ӕз дӕ худты фӕхъхъау, о мӕ хур, мӕ уд. Бахуд мӕм, бахуд мӕм, о мӕ Ды дӕ зӕдынгӕс мӕ Бонвӕрнон, разылд дӕ худтӕй мӕ сӕр. Абон дӕ бахудтӕй райхъал бон, дзуры мын сусӕгӕй уый дӕ ном, разылд дӕ уындӕй мӕ сӕр. Равзӕр дӕ ӕрвон мидбыл бахудт уардиты гуырдзӕй, зон, ӕз ӕрцахсдзынӕн дӕ худын уарзтӕй быд хызӕй. Бахуд мӕм, бахуд мӕм, о мӕ бон, ды дӕ зӕдынгӕс мӕ Бонвӕрнон, разылд дӕ худтӕй мӕ сӕр. Абон дӕ бахудтӕй райхъал бон, дзуры мын сусӕгӕй уый дӕ ном, разылд дӕ уындӕй мӕ сӕр. Дӕ бахудт кӕд дӕ цагъдӕй байстай фӕндыры мыртӕй, цӕй-ма дӕ худынӕй мӕ асай хурӕнгӕс чызгай. Бахуд мӕм, бахуд мӕм, о мӕ бон, ды дӕ зӕдынгӕс мӕ Бонвӕрнон, разылд дӕ худтӕй мӕ сӕр. Абон дӕ бахудтӕй райхъал бон, дзуры мын сусӕгӕй уый дӕ ном, разылд дӕ уындӕй мӕ сӕр.